Görünüşe göre distopik dünyaya girmiş bulunuyoruz. Distopya dünyasını bize gösteren filmler gerçek oldu. Distopik ve post apokaliptik filmlerin içinde gibiyiz. Hepimizin de bildiği gibi yeni normalleşmeye girdik. Eskiden bildiğimiz, tanıdığımız normal dünyaya geçmek artık zor gibi görünüyor. Zaten basını ve yetkilileri dinlediğinizde gerek yerli, gerek yabancı haberleri okuduğunuzda hepsi artık yeni normalleşmeden bahsediyor. Tüm dünyanın kullandığı kelime yeni normalleşme. Tüm bu olaylardan etkilenen firmalar tabii ki kendileri için çözüm üretmeye başladılar. Bugün size bahsedeceğim konu sosyal etkinlikler düzenleyen şirketler bu pandemi döneminde konserler, futbol, tenis maçları ve benzeri sosyal etkinliklerde insanların tekrar bir araya gelebilmeleri için, yeniden birbirlerine sarılabilmeleri için bir yöntem buldular. Bu metot sayesinde hem insanlar birbirlerine yaklaşabilecek hem de pandemiden etkilenmeyecekler. İşte bu firmalar salgından etkilenmemek için Cyberpunk, Blade Runner tarzı filmleri aratmayacak cinste bir şey ürettiler. Bu kıyafetin adı Microshell. Kıyafet robotik özellikler taşıyor ve her şey yolunda giderse birkaç ay içerisinde piyasaya çıkacak. Kıyafeti Los Angeles merkezli Production Club üretti. Kostümün robotik özellikleri var, Iron Man gibi. İçerisinde birçok sistem barındırıyor. Mesela ses değişimi yapabiliyorsunuz kıyafeti giyince. Aslında uzay kıyafetine benziyor ama etkinlikler için tasarlanmış bir kıyafet bu. Bu haberi okuduktan sonra açıkçası benim kendi kendime sorduğum ilk soru şu oldu. İnsanlık nereye doğru gidiyor? Gerçekten de kendimizi apokaliptik filmlerin içindekilere mi dönüştüreceğiz? Belki de o yönde yönlendiriliyoruzdur. Yavaş yavaş yeni normal yaşamı kabullenmek için şartlandırılıyoruzdur belki de. Bu kıyafeti üreten firmaya bakalım. Firmanın adı Production Club. Los Angeles ve İspanya'da merkezleri var. Etkinlikler düzenleyen bir firma. Daha önce de söylediğim gibi kıyafet ilginç özellikler taşıyor. Mesela arkadaşlarınız konuştuğunda kaskın içinde siz duyabilirsiniz diye ses sistemi var. Kıyafet iki bölümden oluşuyor.
Robotik bölüm ve son kalite kumaş kısmı. Giysimizin rengini de modumuza göre ayarlayabiliyoruz. Ayrıca cepleri var telefon koymak için. Telefonu koyuyorsunuz ve şarj ediyor. Kaskta bir de kamera var. Dikey ve yatay rotasyonlara sahip kamera ve led ışıkları var. Fotoğraf çekebilmek için direkt cep telefonuna bağlanıyor. Baktığınız yerin fotoğrafını çekebiliyorsunuz ve direkt olarak cep telefonunuza kaydedebiliyorsunuz. Tabii başka bir kişi de sizin o kıyafet içinde baktığınız yeri görebiliyor. Böyle bir olasılık da tabii ki her zaman var. Kıyafet başka hangi sistemlere sahip? Sanırım en ilginç kısmı da burası. Kaskın altına yaklaşık olarak kıyafetin boynun alt kısmına kapsül sistemi yerleştirmek istiyorlar kıyafete. Kapsüller nedir? Kapsüller içecek olacak. Örneğin garsondan bir içecek sipariş edeceksiniz. İçecek bir kapsül olacak. Siz onu kıyafetteki kapsül kısmına yerleştirdiğiniz zaman böylece içeceği içmiş olacaksınız. İlginç gerçekten de. Bunlar haricinde kıyafete yerleştirmek istedikleri led ışıklar ve emojiler var. İnsanlarla dijital bir şekilde anlaşabileceğiniz emojiler. Eğer firmalar bunları düşünüyorsa, bu kadar ayrıntıyı, bu kadar büyük masrafa girmeyi, bu durum uzun yıllar sürecek anlamına mı geliyor? Nereye doğru gidiyoruz? Distopik filmlerdeki dünyalara mı? Bizim bugüne kadar yaşadığımız dünyadan uzak bir dünyaya doğru mu ilerliyoruz? Tabii başka bir konu da kameralar ve ses sisteminin ne kadar güvenli olduğu. Yani artık gerçekten bize ait bir özel yaşamımız olmayacak mı? Baktığımız her yerde kameralar da bize eşlik mi edecek? Eğer bu pandemi o kadar uzun sürerse ve bu kıyafet bulaşmayı engellerse insanlar bu kıyafeti almaya başlayabilir. Yeni normalleşme, yeni dünya. Bu arada bazı konserlerin de artık araba konserlerine dönüşmesi de düşündürücü. Mesela 26 ve 27 Haziran'da Kenan Doğulu 1400 araç kapasiteli alanda konser verecekmiş. Bütün bunlara alışmalı mıyız? Herhalde insanlar çok uzun yıllardan beri birbirinden bu kadar uzak yaşamamışlardır. Sizlerin de düşüncesini bilmek isterim. Siz de konsere, futbola ya da tenis maçına giderken bu kıyafetten alıp giyer miydiniz? Ya da araba konserlerine gider miydiniz?